Jungkook stres yüzünden karın kaslarını mı kaybetti? Böyle yüksek profilli bir başlık, sosyal ağlardaki bazı hayran kaynaklarında bulunabilir. Ancak gerçekte işler biraz farklıdır. Ve bu, K-pop endüstrisinin her hayranının bilmesi gereken bir şey. İnternet bilgiye erişme şeklimizde devrim yarattı. Geçmişte yeni bir konu hakkında bilgi edinmek isteseydik, kütüphaneye gider ve bu konuda bir kitaplarının olmasını umardık. Artık sadece çevrim içi bir arama yapabilir ve bilmemiz gereken her şeyi saniyeler içinde öğrenebiliriz. Bu kolaylık, yeni şeyler öğrenmeyi hiç olmadığı kadar kolaylaştırdı ve internetin bu kadar değerli bir kaynak olmasının birçok nedeninden biri. Hızlı tempolu bir dünyada yaşadığımız inkar edilemez. Sürekli olarak her taraftan bilgi bombardımanına tutuluyoruz ve buna ayak uydurmak zor olabilir. Haberdar olmanın bir yolu haberleri okumaktır. Ancak kesinlikle herkes gerçeği çarpıtabilecek ve gerçeklerden uzaklaştırabilecek sahte bilgilerle karşılaşma riskiyle karşı karşıyadır. Bu tür haberler yanıltıcıdır ve okuyucuda duygu uyandırmayı amaçlar. Tartışılan haberlerle ilgili doğrulanmış veri bulunamadı ve bilginin kendisinin nesnel bir temeli yoktur. Yazarların doğrulanması ve en önemlisi, bu bilgilerin güvenilirliğini değerlendirmesinin zor olduğu, yalnızca kasıtlı olarak güvenilmez ve kasıtlı bilgi kaynaklarını kullanmanın mümkün olduğunu düşündükleri açıktır. Ayrıca kesinlikle hiç kimse sunulan gerçeklerin doğruluğunu onaylamadı. Giderek daha fazla yalan haber bombardımanına tutulduğumuz bir dünyada şüpheci olmak ve her şeyi sorgulamak her zamankinden daha önemli. Bu yüzden gerçekleri söylemeye ve diğer insanların gerçekmiş gibi görünen fantezilerini çürütmeye devam edeceğim. Ancak işler her zaman net değildir. Bu videoya tıklayın ve daha fazlasını öğrenin.